Evet.
Arkadaşlar bugünkü konumuz Türkiye'de hayvancılık. Türkiye'de hayvancılık faaliyetlerinin genel özelliklerine bakacağız. Ee, gene arkadaşlar çok şükür ki dünyanın hayvan varlığı ve hayvansal ürün üretimi bakımından zengin ülkelerinden birisiyiz. Genel özelliklerine bakıldığı zaman hayvancılık faaliyetlerimiz çeşitli. Bu da iklimin çeşitliliği ve yeryüzü şekillerinin çeşitliliğine bağlı olarak ahır ve besi hayvancılığına göre mera hayvancılığı daha yaygındır diye bir cümle kullanılmış. Demek ki iki tip hayvancılık var. Bir ahır hayvancılığı, bir mera hayvancılığı gibi hayvancılık var arkadaşlar. Ahır hayvancılığı yani diğer adıyla besi hayvancılığı dediğimiz aslında bir çeşit çiftlik hayvancılığı da diyebiliriz. Hani böyle bir tanım da getirebiliriz. Çiftliklerde işte hayvanları bir ahıra takıp besilerini önlerine vermekle yapılan hayvancılığa diyoruz. Ha, bunun için çok iklimsel özellikler önemli mi? Hayır değil. Çünkü zaten hayvan korunaklı bir yerde ve besinini siz getiriyorsunuz. Dolayısıyla burada neyin önemi yok? Doğanın çok da bir önemi yok. Mera hayvancılığı dediğimiz hayvancılıkta ise işte çayıra salıyorsunuz koyunları ya da büyükbaşları. Dolayısıyla bu şekilde doğal olarak beslenmelerine mera hayvancılığı diyoruz. Mera hayvancılığında ne önemli? Otlaklar önemli. Çünkü hayvanlar ne yiyorlar? Ot yiyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla otun varlığı önemli. Ot nasıl olur arkadaşlar? Yaz yağışının olduğu yerlerde olur. Demek ki mera hayvancılığı yapabilmek için benim neye ihtiyacım var? Yaz yağışının olduğu yerlere ihtiyacım var. Hani bunu da ayrıyetten bilelim istiyoruz. Dolayısıyla besi ve mera hayvancılığı olarak ayırıyoruz. Besi hayvancılığı çok yaygın değilken ülkemizde az önce dediğim gibi mera hayvancılığı daha yaygın yapılıyor arkadaşlar. Doğal koşullara bağımlılık belirgin. Yani hayvancılıkta da bir yoğun hayvancılık yapamıyoruz. Gene ilkel hayvancılık dediğimiz yöntemleri yapıyoruz denilebilir. Eğer bir yerde ilkel yöntemler, yani daha doğrusu geleneksel yöntemler varsa ne dedik? Hani tahıl tarımında olduğu gibi eğer doğaya, coğrafyaya bir uyum söz konusuysa ne oluyordu? Dalgalanmalar oluyordu. Bu yüzden de bizim de et ve süt üretimimizde bir kararlılığımız yok. Yıllara göre dalgalanmalar olunabiliyor. Gene geleneksel yöntemler verimliliğin ve üretimin düşük olmasına yol açmakta. Türk çiftçisi genel olarak tarla, bağ, bahçe ziraatinin yanı sıra yapıyor. Yani hayvancılık sanki bir yan üretim gibi gözükebilir arkadaşlar diyoruz. Yani yan ürün olarak üretiliyor. Yani asıl mesleği hayvancılık olmuyor. Tarlası, bağı, bahçesi var ama bunun yanında da bunu yapıyor gibi. Bunun sebebi ne olabilir arkadaşlar? Neden buna ihtiyaç duymuş insanlar? Yani bir yan ürün olarak böyle bir şeye neden ihtiyaç duymuş? Demek ki güvenemiyor. Güvenmediğiniz bir şey olduğu zaman ikinci bir şey daha yapmak istersiniz. Garantili olsun hayatınız diye. İşte bağ bahçe tarımda da doğaya bağımlılık olduğu için ve dalgalanmalar olacağı için, yani bir yıl ürün almama ihtimaliniz, bir yıl çok ürün alma ihtimaliniz var. Dolayısıyla hayatımız dengelensin diye E, hayvancılığa bu şekilde bir yönlenme olmuş. Besi ve ahır hayvancılığın temel itici gücü olan yem üretimi ülkemiz ihtiyacının altındadır. Bu üzücü bir olay arkadaşlar. Hani hayvancılık yapıyoruz ama yemi dışarıdan alıyoruz. Çünkü buna yeterli miktarda neyimiz yokmuş? Yemimiz yokmuş. Yine hayvancılıkta önemli olan hayvan soylarının ve meraların ıslahı diye bir konu var. Islah arkadaşlar hani terbiye etmek, ıslahatlardan da gelebilir aklımıza. Hayvan soylarının ne kadar iyiyse işte et ve süt verimi o kadar fazla olacaktır. Dolayısıyla bunları ıslah etmek, gene meralara bir bakım yapma, o yeşillikleri artırma konusunda hani hayvanları yeterli otlatabilme de önemli. Çünkü siz hayvanı meraya salıyorsunuz ama merada yeterli ot yoksa o hayvan beslenemeyecektir. Beslenemediği için de size ihtiyacınız olan verimi karşılayamayacaktır gibi düşünebilirsiniz. Ee, hayvancılık konusunda arkadaşlar sübvansiyon vardır. Sübvansiyon ne demek arkadaşlar? Yani devlet bir ürünü alır, e, size daha ucuza verir. Yani devletin bir teşviğidir bu sübvansiyon olayı. Teşvik vardır arkadaşlar. Hibe veterinerlik hizmetleri istenilen seviyelerde midir? Yani sübvansiyon olayı ülkemizde istenilen seviyede midir? Değildir. Teşvik istenilen seviyede değil, veterinerlik istenilen seviyede değil. Ama bunu istenilen seviyeye getirmek için ne yapıyoruz? Canla başla çalışıyoruz diyoruz. Geliyoruz Türkiye'de hayvancılık faaliyetlerine. Hayvancılık deyince önce e, işte küçükbaş ve büyükbaş hayvancılıktan bahsedelim. Küçükbaş hayvancılık deyince aklımıza arkadaşlar koyun, kıl keçisi ve tiftik keçisi gelecek. Küçükbaş hayvanlarla ilgili bilmemiz gereken şey arkadaşlar, eğer bunları Nerede? Merada besleyeceksiniz, yani salacaksanız bunların hiç hoşlanmadığı bir şey var. Neden hoşlanmıyorlar? Yağmuru çok sevmiyorlar arkadaşlar. Yani yağıştan çok hoşlanmıyorlar. Bu yüzden küçükbaş hayvancılık yağışın olmadığı, genellikle yaz kuraklığının olduğu yerlerde yetiştiriyoruz biz. Bu konuda da çok sorunumuz yok arkadaşlar bizim. Çünkü bizim ülkemiz Akdeniz iklim kuşağında olduğu için ve karasal iklimin özelliklerini gösterdiğimiz için yaz kuraklığı çoğu yerde var. Yani nerede var? Akdeniz'de yaz kuraklığı var, Ege'de var, İç Anadolu'da var. Nerede yok diye bir soru sorsak Karadeniz bölgesinde ve Doğu Anadolu'nun Erzurum, Kars civarında yaz kuraklığı yok. Dolayısıyla bunların dışında, yani Karadeniz bölgesinin dışında ve nerenin dışında arkadaşlar? Doğu Anadolu'nun dışındaki yerlerde küçükbaş hayvancılık yaygın olarak yapılabilir. Bu hayvanlardan da bakarsak koyun en çok beslenen hayvan olarak karşımıza çıkıyor. Bozkır'ın coğrafi dağılışına paralellik gösteriyor. Yani bozkır nerede? İşte İç Anadolu bölgesinde var. Dolayısıyla buralarda bu hayvan, biliyorsunuz ki koyunların ayakları kısacıktır. Çok çevik hayvanlar değildir. Öyle yürümeyi çok sevmezler. Öyle o küçük ayaklarıyla engebe çıkamazlar. Bu yüzden çok engebeli araziyi hoşlanmıyorlar. Bu engebeli araziden hoşlanmadıkları için de hem bozkır istiyorlar hem düz istiyorlar. Bizde de oldukça var. Nerede var? İç Anadolu bölgesinde var. Dolayısıyla bu alanda ne yapılabiliyor? Yetiştirilebiliyor diyoruz.
Ee, gene dediğim gibi besi hayvancılığı şeklinde değil, daha çok mera hayvancılığı şeklinde yapılıyor. Bakın yapıldığı yerlere bakalım. Van, Konya, Urfa, Ağrı. Bakın dikkat ederseniz hem düz alanlar bunlar arkadaşlar, hem de kurak yerler. Ankara, Balıkesir, Muş gibi yerlerde yetişiyor denilebilir. Ee, gene şurada şöyle bir cümle geçiyor. Türkiye'de daha çok ne besleniyormuş? Yerli ırk. Yerli ırkımız da arkadaşlar e, soyu çok şey değil, yani et ve süt verimine uygun değil. Dolayısıyla düşük bir kazanç elde ediyoruz. Yani bunların ıslah edilebilerek, edilerek daha çok et ve süt verimli hayvanlar yetiştirilebilir diyoruz. Koyunun özelliği böyleydi. Keçiye gelince arkadaşlar kıl keçisi. Kıl keçisi dediğimiz hayvan gerçekten kıl bir hayvan gibi düşünebiliriz. Nasıl bir hayvan? Öncelikle arkadaşlar bu da kuraklık istiyor. Yaz kuraklığı istiyor. Tamam, bunu hallettik. Ama koyunun aksine bu engebeli arazi istiyor arkadaşlar. Yani engebeden hoşlanıyor. İşte çiftliklerde e, falan görmüşsünüzdür ya da hayvanat bahçesinde bile gördüyseniz keçinin bulunduğu alana bir tepe yapmışlardır. İşte hayvanın en büyük zevki tepeye inip çıkmaktır. Bu yüzden çok fazla et tutar mı? Tutmaz. Dolayısıyla et veriminin çok yüksek olduğu söylenemez. Hem kurak hem engebeli neresi var? Toroslarımız var bizim. Dolayısıyla Toros kuşağına yetiştirildiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ha, kıl keçisi için bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kıl keçisi koyun ve sığırdan sonra üçüncü sırayı kıl keçisi alıyor. Fakat kıl keçisinde şöyle bir özellik var. Orman fidelerini de yiyorlar arkadaşlar. Yani ormanlarda o küçücük ağaçları da yedikleri için biraz e, mecburen azaltmaya gittiğimiz dönemler olmuş kıl keçisini diyoruz. E, şimdi yeni yeni gündemde bu keçi, işte keçi sütü vesaire, anne sütüne yakınlıktan dolayı falan, işte doğal beslenmeden dolayı hayatımıza yeni yeni girip e, hayvancılık alanında yeniden bir e, yükselişe geçtiği söylenebilir kıl keçisiyle ilgili. Tiftik keçisi deyince arkadaşlar, tiftik keçisi kıl keçisinin aksine birazcık daha e, şey e, uzun yünlü, e, daha çok düz arazi seven, Ankara keçisi olarak da bildiğimiz keçi türü. Dolayısıyla hangi yerde yetişiyor derseniz Ankara'da yetişiyor denilebilir arkadaşlar. Engebesi az, bozkır kaplı plato bölgelerinde, yani koyunlu olan yerlerde ama e, genellikle Ankara çevresinde beslendiği için Ankara keçisi olarak biliniyor diyoruz arkadaşlar bu keçi tipini. Keçide de gördüğünüz gibi kılda Mersin birinci, ee, şeyde ise arkadaşlar neresi? Ankara birinci diyoruz gördüğünüz gibi.
Büyükbaş hayvancılık, büyükbaş hayvancılık işte sığır yani inek vesaire de diye geçen hayvan topluluğu arkadaşlar. Gene bu hayvan topluluğu da besi ve ahır hayvancılığı şeklinde yapılabildiği gibi mera hayvancılığı şeklinde de yapılabiliyor. Besi ve ahır hayvancılığı şeklinde yapılıyorsa arkadaşlar bunun için daha çok nerede yapılır? E, nüfus neredeyse onun yakınına çiftlikler kurarsınız ve burada beslersiniz. Çünkü nüfusun olduğu, ihtiyacı olan et ve sütü karşılamak için. Bu yüzden işte Ergene'de vardır etrafımızda, Bursa'da vardır, Sakarya'da vardır. Bu tip çiftlikler olabilir. Yani İstanbul'da nüfus çok olduğu için buraları kastettim. Ama bunun dışında mera hayvancılığı dediğimiz yani sığırların otlanabileceği alanlar çok kısıtlıdır. Çünkü meralar, otlaklar dediğimiz alan yaz yağışlarıyla ortaya çıkan ot topluluğuna biz mera diyoruz. Ülkemizde de yaz yağışı iki yerde var arkadaşlar. Nerelerde var ülkemizde yaz yağışı? Bir, her mevsim yağışlı olduğu için Karadeniz'de var. Dolayısıyla sığırları nerede yetiştirebiliriz? Karadeniz'de. Bir de nerede var? Doğu Anadolu'nun Erzurum Kars bölgesinde var arkadaşlar. Dolayısıyla biz mera hayvancılığını daha çok buralarda yapacağız. Ee, besi hayvancılığı için nerede dedik? Nüfusun fazla olan şehirlerde. Bir de tabii ki bu hayvanları beslemeniz gerekiyor. Şeker pancarının küspesi. Küspe arkadaşlar hayvan yemi demek. Küspesi ile de biz bu hayvanları beslediğimiz için nüfusun fazla olduğu ve şeker pancarının fabrikalarının yakın olduğu yerlere ne yapabiliriz? Sığır yerleştirebiliriz. Yani inek yerleştirebiliriz diyoruz. Geliyorum manda. Manda arkadaşlar sığırdan farklı olarak e, su seven bir hayvan. Arada bir suya girip o tenini ıslatmak istiyor. Dolayısıyla nemli iklim bölgelerinde giriyor. En fazla il olarak işte yağışın da olduğu yani ırmak kenarlarından hoşlanıyor. Çünkü dediğim gibi e, su seviyor ve suya girme ihtiyacı duyuyor. Samsun arkadaşlar. İşte burada da demiş mandanın derisi güneş ışınlarından çabuk etkilendiği için şiddetli bir şekilde kurur ve çatlar. Bu yüzden günde en az bir kere derisinin sulanması gereken bir hayvan olarak karşımıza çıkıyor. E, dolayısıyla bizde güneş nerede çok fazla? Akdeniz'de çok fazla. Burada yaşamasına imkan yok. Suyun olduğu, ara, çok yağmurun da yağdığı, yani bu bölgelerde Karadeniz bölgesi bir de ırmaklar olduğu için de daha çok işte Samsun, Kastamonu çevresinde yetiştiği söylenebilir diyoruz. Geliyorum kümes hayvancılığına arkadaşlar. Kümes hayvancılığı biliyorsunuz ki en büyük ihtiyaçlarımızdan bir tanesi. Her şeyin maddelerinden bir tanesi yumurta. Dolayısıyla insanların en çok aldığı şeylerden bir tanesi yumurta ve tavuk ürünleri. Dolayısıyla ne yapması gerekiyor? Her gün taşınan bir ürün. Her gün taşınan bir ürünü de kümes hayvancılığı zaten iklime bağımlı mı? Önce onu söyleyeyim.
Hayır, iklime bağımlı değil. Çünkü bir hayvanı alıyorsun, iklim ne olursa olsun bir kümese içine tıkıyorsun. Çok önemli değil. İçine de yemini koyuyorsun hayvanın ve dolayısıyla burada besliyorsun. Senin iklimle bir işin yok. Yani dolayısıyla kümes hayvancılığı şu iklimde yapılır, bu iklimde yapılmaz gibi bir şey söyleyemezsin. Nerede sen uygun şartlarını bulursan burada kümes hayvancılığı yapabilirsin. Peki sen nerede yapmak isterdin daha çok diye sorsan, bunun neyi var? Dağıtımı var. Yani o yumurtanın ve tavuğun dağıtılması ve ihtiyaçları var. Dolayısıyla nüfusun fazla olduğu şehir merkezlerine yakın yerlere ne yapardın? Kümes hayvancılığı yaparsın arkadaşlar. Çünkü her gün bu şehrin yumurta ve tavuk ihtiyacını karşılaman gerekir senin. Bu yüzden bunlar ülkemizde genellikle buralara kurulmuş şekilde gözüküyor. Yani işte en büyük nüfus nerede? Marmara bölgesinde. O zaman en çok kümes hayvancılığı nerede yapılır diye bir sorsam otomatikman ne dememiz gerekiyor? Marmara bölgesi dememiz gerekiyor diyorum. Geliyorum ipek böcekçiliği. İpek böcekçiliği iklime bağımlı mı? Evet, bağımlı bir hayvan arkadaşlar mesela. Bu hayvanın özel isteklerinden bir tanesi dut ağacı arkadaşlar. Dut ağacını ve onun yaprağını seviyor. Dolayısıyla dutun olduğu yerlerde yetişiyor. Ee, İpek böceğinin ördüğü kozadan işte ipek elde ediliyor. Biliyorsunuz ipek ticareti de önemli arkadaşlar. Dut ağaçlarının varlığı dedik. E, Bursa ipeğiyle ünlü. Bunu hemen çıkartırsınız. Bir de Bursa'nın hemen yakın bir şehri var. Bilecik. Burası da önemli arkadaşlar. Bilecik, Bursa gibi yerlerde. Fakat daha sonra işte Diyarbakırlılar, Antalyalılar, Ankaralılar da Sakarya'da yapmaya başlamış bunları. Şu anda işte Diyarbakır, Antalya, Ankara'da da yapılıyor ama en çok nerede derseniz de tabii ki Bilecik ve Bursa deyip işin içinden çıkacaksınız diyorum. Arıcılık, arıcılık arkadaşlar biliyorsunuz ki arılar işte e, şehir merkezlerine yakın mı yapılmalı? Tabii ki hayır, şehir merkezlerinden uzak yerde yapılmalı olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla daha çok böyle çiçekli bitkilerin olduğu ve şehirlerin olmadığı nerelerde? Engebeli sahalarda birazcık daha alternatif gibi düşünülerek yapılabilir mi? Yapılabilir. Ülkemizde de engebeli saha çok mu? Evet çok. İşte her yerin balı meşhur mu? Yani bir iklim bölgesi söylüyor muyuz biz arıcılıkla ilgili? Hayır, çiçeklerin olduğu, işte ağaçların olduğu her yerde biz arıcılık yapabiliyoruz. İşte Muğla'nın balı meşhur. Bakın Akdeniz'den. İşte bunun yanında Toroslar, Toros balı diye bir balımız var. Akdeniz'in balı meşhur gene. Başka arkadaşlar işte Karadeniz'in balı meşhur, Rize Anzer balı meşhur, Kastamonu Çam balı meşhur. E, bunun yanında Kars'ın balı meşhur. Yani Erzincan balı diye bir şey var, biliyorsunuz ki Erzincanlar sürekli satıştadır bu noktada. Demek ki her coğrafyadan her yeri söyleyebiliyoruz.
Peki tek özellik ne olabilir arkadaşlar? Tek farklı yer olarak da karşımıza ne geliyor? Bunda hani arıcılıkta özellikle dikkat etmemiz gereken nüfusun bulunduğu yerlerden uzakta yapılması gerekiyor. Yani dolayısıyla diyoruz ülkemizde çiftçilerimizin zirai faaliyetleriyle birlikte ek olarak yapılırken günümüzde ciddi bir faaliyet haline gelmiş, artık profesyonel olarak yapılıyor. Bal üretiminde birinci olan ilimiz arkadaşlar az önceki saydığım illerden hiçbiri değil, Ordu, daha sonra Muğla, Adana, Sivas ve Aydın geliyor arkadaşlar diyoruz. Ordu'yu unutmuyoruz orada da. Ee, çeşitli kalite ve türde bal üretimi yapılmakta dedik. Farklı farklı ballar yapılıyor. Bunların başında işte az önce söyledim. Muğla'nın çam balı, Kastamonu'nun kestane balı, Elmadağ'ın kekik balı. Bakın her ağaçtan üretildiği için onların da kokusu falan da farklı oluyor. Rize Anzer balı, Hakkari'nin çiçek balı meşhur diyoruz. Dün Türkiye dünya bal üretiminde arkadaşlar Çin birinci, Türkiye ikinci olarak karşımıza çıkıyor. İhraç ürünlerimiz arasında balı da söyleyebiliriz. Ee, günümüz kovanlarına göre daha ilkel olan kovanlar yerine günümüz gelmiş diyoruz. Balıkçılık, Türkiye'de balıkçılık üç tarafı denizlerle çevrili. Hep bu cümleyi duyarsınız. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke olmamıza rağmen balıkçılık faaliyetlerini yeterli derecede yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Balıkçılıkta çok çok iyi olduğumuz söylenemez. Türkiye'nin sekiz bin üç yüz otuz üç kilometrelik bir kıyı uzunluğu, dokuz bin üç yüz yirmi dört kilometre karelikte bir göl alanı olmasına rağmen arkadaşlar biz balıkçılıkta çok çok iyi değiliz. Bu alanda yani balıkçılıkta hangi ülkeler iyi derseniz tabii ki Norveç ve Japonya okyanus kenarı da oldukları için ve akıntılar da olduğu için buralarda çok fazla balık avlanıyor. Dolayısıyla bunların çok gerisindeyiz. Peki neden diyoruz arkadaşlar? Ee, bir kere birinci olarak bizim oksijen miktarı denizlerimizde az arkadaşlar. Bunun en önemli sebeplerden bir tanesi bu. Diğer bir sebep modern balık avlama usullerinin yetersizliği, yani teknolojiyi çok iyi kullanamamamız. Bununla ilgili de modern balık avlama yöntemlerinden bir tanesi de açık deniz balıkçılığının çok yaygın olmaması. Yani biz kıyılarda yapıyoruz daha çok balıkçılığı. Küçük teknelerle açıldığımızda da açık denizlere değil sadece kıyı coğrafyasında, yani kıyıda hareket edebilir o tekneler. Çok ilerilere açılamıyorlar biliyorsunuz ki. Açık deniz balıkçılığının yapılamaması önemli. Peki açık deniz balıkçılığı ve modern balık yöntemlerini yapmak istesem ben nasıl yaparım? E ben küçük bir esnafım, ancak bir teknem var ve teknemle bu kadarcık bir ürün üretebiliyorum. E, o zaman ne yapmam gerekir? Benim büyümem gerekir. Büyümek de ancak işte kooperatifleşmeyle olabilir. üç, dört, beş, altı balıkçı birleşerek daha büyük tekneler, daha büyük gemicikler alınarak arkadaşlar ne yapılabilir? Balıkçılık yapılabilir diyoruz. Yani açık deniz balıkçılığına geçilmesinin gerektiğini diyoruz. Ayrıca tabii ki balıkçılıkta çok iyi olmamamızın diğer bir sebebi de Tamam, Karadenizliler çok seviyorlar Karadeniz kültürünün bir ürünü. Ama Türk kültüründe normalde çok çok da balık tüketen, hani sürekli balık yiyen bir millet de değiliz. Türk kültürünün karasal kökenli, yani genlerimizde çok balıkçılığın olmaması etkili diyoruz. Türkiye'de avlanan toplam balık miktarının yüzde yetmiş iki altısı denizlerimizden elde ediliyormuş. Bunun da en fazlasının Karadeniz bölgesinden elde edildiğini zaten bilirsiniz diyoruz. Hayvancılığı da bitirmiş olduk arkadaşlar. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.